Geçebiliyor. Diğer türlü zihniyle çalışılmamış ise ve halen sağlığında sorunlar var ise, hayat hep ona bir kaos ise, hayat hep ona bir set, engel gibi bir görünüyor ise o kişinin, insanın kendi gözündeki algıdan dolayıdır. O algıda ne var? Yargı var, utanç var, korku var ve bunların içindeki duygu durumları, davranış özellik, insani özellik, eylem, eylemsizlikler durumu var ve biz bununla çalışarak, bunlarla çalışarak ki büyük, geniş bir kapasitede bir çalışmadır. Yani öyle hemen bitecek şey olmuyor. Hani başladığımızda da zaten çorap söküğü gibi açılmaya başlıyor. Çünkü zihinde neye anlam yükledikse onlardan özgürleştiğimizde zihnimizde aydınlanma başlıyor ve o aydınlanma nasıl gerçekleşiyor? Gördüğümüz artı eksilerin içindeki